Değerli CRI Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. Ben Gökhun Göçmen. Her hafta olduğu gibi bu haftada dünyada öne çıkan manşetleri, manşetin gölgesinde kalanları, haberlerin satır aralarını süremiz el verdiğince, dilimiz döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce bir haber turu yapalım. Bakalım bugün Dünya Bunu Konuşuyor da neleri ele alacağız? Gündemin ilk maddesi Çin Halk Cumhuriyeti'nin diplomasi atağı. Çin Komünist Partisi 20. Ulusal Kongresi'nin ardından yabancı devlet liderleri başkent Beijing'e gelmeye başladı. İlk ziyaret Vietnam'dandı. Vietnam Komünist Partisi Genel Sekreteri Çin'e geldi. Hemen ardından Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Çin'i ziyaret eden liderler arasındaydı. Daha sonra Tanzanya lideri geldi. Bu haftanın son ziyareti ise Almanya Başbakanı Olaf Scholz tarafından gerçekleştirildi. Hepsi birbirinden önemli ziyaretler, ancak Çin ve Almanya, Asya'nın ve Avrupa'nın önde gelen iki ülkesinin kurduğu iletişim daha da bir önemli. Zira Avrupa Birliği stratejik özerkliğini ararken Avrupa Birliği'nin taşıyıcı kolonu olarak kabul edilen Almanya'nın alacağı tavır belirleyici olacak küresel siyaset sahnesinde. Bu hafta seçimler haftasıydı. İsrail'de, Brezilya'da, Danimarka'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde de seçimler yaklaşıyor. İsrail seçimleriyle başlayacağız. Netanyahu tıpkı Türk siyasetindeki Demirel gibi 5 defa gitti, 6 defa geri geldi. 3,5 yılda 5 kere sandık kuruldu İsrail'de. Netanyahu galibiyetini ilan etti. Sağ blok onunla birlikte hareket edecek. Detaylarına bakacağız. Geçelim Brezilya'ya. Brezilya'da Lula da Silva da zaferini ilan eden isimler arasındaydı. Netanyahu sağcı bir isim, Lula da Silva ise sol kökenden geliyor. Devlet başkanlığı deneyimi vardı. Fakat yolsuzluk suçlamasıyla hapse atılmıştı. Son seçimlere katılamadı. Bolsonaro, sağcı Bolsonaro dünya çapında küresel siyasette Tropikal Trump olarak biliniyor ya da Amazon'un Trump'ı olarak biliniyor. O devlet başkanı olmuştu. Liderlik koltuğunda oturması fazla sürmedi. Son seçimlerde halk solcu Lula da Silva'ya oy verdi. Lula da Silva da Brezilya'nın bölünmüşlüğüne, kutuplaşmış siyasetine son vermek istiyor. Acaba ne kadar başarılı olabilecek? Dünya Bunu Konuşuyor da ele alacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nde 8 Kasım'da ara seçimler var. ABD Başkanı Joe Biden yaptığı son konuşmada seçimleri kabul etmemenin kabul edilebilir bir şey olmadığını söyledi.
Hatırlayacak olursanız Trump destekçileri kongreyi basmıştı. Acaba aynı senaryo tekrarlanabilir mi? Biden'ın uyarıları ne anlama geliyor? Dünya Bunu Konuşuyor da. Tahıl Anlaşması yeniden devrede. Türkiye'nin diplomatik başarısı olarak kabul edilebilir. Zira Rusya anlaşmadan geri çekildikten 2 gün sonra tekrar tahıl koridoru için onay verdi. Putin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşmeler bunda etkili oldu. Dünya merak ediyor, acaba bu liderlik sırrı nedir? Diplomasideki bu başarının sırrı nedir? İngiliz Guardian'dan Alman Focus dergisine kadar konu olmuş durumda Türkiye'nin tahıl anlaşmasını nasıl kolaylaştırdığı birlikte ele alacağız. Ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kısa bir müzik molasının ardından kaldığı yerden tüm hızıyla devam edecek. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Çin Komünist Partisi'nin 20. Ulusal Kongresi sona erdi. Yabancı devlet liderleri de başkent Beijing'i ziyaret etmeye başladı. İlk ziyaret Asya'dan geldi. Vietnam Komünist Partisi Genel Merkez Sekreteri ziyaret etti başkent Beijing'i, önemli temaslarda bulundu. Zira Vietnam'ın ziyareti iki ülkenin de sosyalist olması hasebiyle önem taşıyor. İkili ekonomik ilişkiler de ele alındı. Vietnam'da tıpkı Çin gibi iki önemli hedefe, 100 yıllık hedefe sahip. Bunlardan ilki Vietnam Komünist Partisi'nin kuruluşunun 100. yılı, ikincisi ise Vietnam devriminin 100. yılı. Tıpkı Çin'de olduğu gibi kalkınmakta olan bir ülke, özellikle Çin deneyiminden faydalanacaklarının altını çiziyorlar. İki sosyalist ülkenin modernizasyon süreci noktasında iletişimde bulunması önemliydi. Bu arada Vietnam Komünist Partisi'nin genel sekreteri ilk kez, uzun zamandan beri ilk kez yurt dışına çıktı. O da yaptığı açıklamada Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Jinping'e bir söz verdiğini ve Çin Komünist Partisi'nin 20. Ulusal Kongresi'nden sonra bu nedenle ziyaret ettiğini, Çin'i ziyaret ettiğinin altını çizdi. İkinci lider ise Pakistan'dı. Pakistan Başbakanı Müşerref. Pakistan Başbakanı, özür diliyorum, Şerif, Şahbaz Şerif Müşerref onun abisi oluyordu. Abisinden de bahsedeceğiz şimdi. Şerif Başbakan seçildikten sonra ilk kez Çin'i ziyaret etti. Daha öncesinde Çinli yetkilileri İslamabad'da ağırlamıştı. Ancak bu kendisinin Çin'e ilk ziyareti. Abisi de işte Pervez Müşerref'in de Çin'le ilişkileri oldukça iyiydi. Hatta o dönemde Kuşak ve Yol'un çatısı altında Çin-Pakistan ekonomik koridorun inşası için çalışmalara başlamışlardı.
O zamanlar Şerif kendisi Pencap Başbakanıydı ve projede yer almıştı. İşte bunları hatırlattı. Şimdi Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru'nun ikinci aşaması için daha fazla işbirliği temennisinde bulundu. Bu arada Çin ziyaret etmeden önce de Global Times gazetesine bir makale yazmıştı. Yazdığı bu makalede de Çin ve Pakistan arasındaki dostluğu demirden kardeşlik, Iron Brotherhood yani İngilizce böyle açıkladı. Xi Jinping de ÇKP Genel Sekreteri ve Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping de yaptığı konuşmada temel konularda Pakistan'ın her zaman Çin'e destek verdiğini anımsattı. Kendilerinin de Pakistan'ın egemenliğine, toprak bütünlüğüne, ulusal onuruna ve kalkınma haklarına saygı gösterdiklerinin altını çizdi. Bu haftanın son ziyareti Almanya'dan geldi. Almanya'dan kalkan, Berlin'den kalkan uçak Beijing'e indi. İçinde Alman şansölyesi, Alman Başbakan Olaf Scholz vardı. Olaf Scholz'un Çin ziyareti birkaç nedenden dolayı oldukça önemli. Bunlardan ilki elbette küresel tablo. Amerika Birleşik Devletleri uzunca bir süredir kendi müttefiklerini ve özellikle Avrupa'daki dostlarını Çin'le yolları ayırması konusunda ikna etmeye çalışıyor. Köprülerin atılmasını istiyor Çin'le. Çünkü bir kuşatma stratejisini benimsedi. Uzunca bir zamandan beri, Trump'tan beri bunun emarelerini görüyoruz. İşte Olaf Scholz'un yaptığı ziyaret ve beraberindeki iş insanlarıyla, dev bir iş insanı ordusuyla gitti. Çin'e yaptığı, Beijing'e yaptığı ziyaret bu bağlamda daha fazla önem kazanıyor. Görünen o ki Alman Başbakan Çin'le ticari bağları koparmak istemiyor. İkinci önemli neden ise Alman koalisyonunun parçalı yapısı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz Çin'e gidiyor ama koalisyonda yer alan Dışişleri Bakanlığı Baerbock, yani Yeşiller Partisi'nin temsilcisi, Çin'e karşı daha mesafeli. COSCO Limanı'nın hisse satış anlaşmasına da sert tepki göstermişti. Ancak bu satış gerçekleşti. Hisse satışı biraz daha pay düşürülse de gerçekleşti. Ancak Olaf Scholz aynı zamanda koalisyon içinde Atlantik kanadına daha yakın olan isimlere de önemli bir mesaj veriyor. Üçüncüsü elbette bu ziyaretin zamanlaması. Çin Komünist Partisi 20. Ulusal Kongresi'nin ardından yapılan bu ziyaret anlamlı. Bununla birlikte Çin ve Almanya arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yılında bulunuyoruz. İki ülke Angela Merkel'in, eski Alman şansölyesi Angela Merkel'in deyimiyle birlikte büyüdü. Xi Jinping de bu konuya parmak bastı. 50 yıl öncesine göre ticari bağlar 1000 kat daha fazla güçlendi dedi ve soğuk savaş tipi ideolojik ayrışmalara karşı olduğunu, Çin ve Almanya arasındaki ilişkilerin stratejik perspektifle birlikte ilerlemesi gerektiğini duyurdu Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping. Bununla birlikte Afrika'dan da bir ziyaretçi vardı. Hemen ekleyelim, es geçmiş olmayalım. Tanzanya lideri de Çin'e geldi. Çin-Afrika ilişkileri bağlamında da son derece önemli temaslarda bulunuldu. Çünkü son yıllarda Çin, Afrika'nın gelişmesine en fazla destek veren ülkeler arasında yer alıyor. Kuşak ve yolda bu destekte ana aktör konumunda.
Değerli CRI Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programı devam edecek. Fakat öncesinde kısa bir müzik molası. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Orta Doğu, İsrail'de seçimler vardı. 3,5 yılda tam 5 kez sandık başına gitti İsrailli seçmen. Bu kez eski başbakan Netanyahu'ya daha fazla oy verdiler. Meclisteki 120 sandalyeden 32'sini Netanyahu liderliğindeki Likud Partisi aldı. Başbakan Lapid liderliğindeki Yeş Atid Partisi ise 24 sandalye kazanarak ikinciliğe oturmuş durumda. Peki koalisyon nasıl kurulacak? Siyonist ittifak vardı İsrail'de, o da Netanyahu'ya yakın. Büyük ihtimalle birlikte bir koalisyon inşa edecekler ve Netanyahu tekrar başbakan olacak. İsrail'de aşırı sağın yükselişi aynı zamanda Filistin meselesinin akıbetini de akıllara getiriyor. İşte İsrail basınında ve daha doğrusu dünya basınındaki gelen tepkilere bakalım. Respolita gazetesiyle başlıyoruz. Respolita, Netanyahu'nun her zamankinden daha sağcı bir hükümet kuracağını öne sürüyor. Sağ tandanslı Likud Partisi'nin zaferi sürpriz olmadı demiş. Asıl sürpriz 14 sandalye kazanan aşırı milliyetçi Dinci Siyonizm İttifakı'nın başarısıydı. Artık güvenilir bir müttefik olmanın yanı sıra Netanyahu'nun yeni koalisyon hükümetine de ortaklık edecekler. Koalisyonun diğer üyeleri ise Dinci Ortodoks Şaş ve Birleşik Tevrat Partileri. Bu fraksiyon ile birlikte 65 sandalye garantilendi. Böylece Netanyahu son yıllarda ancak rüyasında görebileceği rahatlıkla bir çoğunluk sağlamış oldu. Bu da Yahudi devletinin tarihindeki en sağcı hükümetin kurulacağı anlamına geliyor. Mediapart'la devam ediyoruz Fransa'dan. Hedefleri çok, çekincesi yok deniyor. Mediapart seçimin galibinin yeniden iktidara gelmek için hiçbir şeyden çekinmeyeceğini söylüyor. Şu ifadeler kullanılmış. İdeolojik körlük, kendisini devirenlerden siyasi intikam alma arzusu ve adaletin kılıcından kaçmak için inatçı ve ucuz bir zorlama arasında Netanyahu'nun bu seçim savaşındaki temel motivasyonlarını birbirinden ayırt etmek çok zor. Birçok şey net. İktidarda olduğu kadar muhalefette de acımasız biri olacak. Çoğunluğu sağlamak ve hakimlere karşı verdiği mücadelede müttefikler kazanmak uğruna çevresini ırkçı yerleşimcilerle ve kitleleri harekete geçirmek için dini motifleri kullanmaya alışkın manipülatif ve demagoglarla birlikte hareket etmekten çekinmiyor demiş. Zürcher Zeitung gazetesi ise demokrasi için bir tehdit başlığını kullanıyor.
Asıl amacı aleyhindeki yolsuzluk, zimmete para geçirme ve dolandırıcılık davalarını durdurmak ve merkez sağ kamptan giderek daha fazla müttefiki ondan uzaklaştığı için kendisi de aşırı sağa daha da yaklaştı. Netanyahu'nun müstakbel koalisyon ortakları görünüşte hala ılımlı. Buna karşın demokratik kurumları zayıflatmaya çalışacaklar ve böylece azınlıklar ile muhalefetin özgürlüğünü kısacaklar demiş. Večernji List Hırvatistan gazetesi Rusya'ya karşı tarafsızlığa son mu veriliyor ifadelerini kullanmış. Netanyahu'nun gerçekten de İsrail'in Rusya'ya yönelik tarafsızlık politikasına son vermek isteyip istemediğini sorguluyor gazete. Moskova ilişkileri özellikle Suriye bağlamında önemli. Çünkü İsrail bir süredir Suriye içerisindeki Hizbullah noktalarına operasyonlar düzenliyor. Bunun için de Rusya'nın hava savunma sistemlerini kapatması gerekli. Bu noktada Moskova ve Tel Aviv arasındaki bağlantı önem kazanıyor. Bakalım Netanyahu neler yapacak? Rusya'ya karşı nasıl bir politika izleyecek? Bununla birlikte Türkiye politikası da önemli. Çünkü yakın zamanda İsrail ile diplomatik normalleşme sağlayıp karşılıklı büyükelçiler atamıştık. Fakat Netanyahu sağ ve çevresinde bulunan daha da aşırı sağ vekillerle birlikte Türkiye'deki normalleşmeye nasıl tavır alacak? Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Orta Doğu'dan <clears throat> Latin Amerika'ya geçelim, Brezilya'ya geçelim. Brezilya'da Lula da Silva yeniden devlet başkanı oldu. Başbakanlık koltuğuna oturdu. Yeniden diyoruz zira daha önce de liderdi, Brezilya'nın lideriydi. Fakat hakkında yolsuzluk suçlamasıyla bir dava açılmış ve hapse atılmıştı. Çok sayıda insan bunun bir kumpas davası, siyasi bir dava olduğunu düşünüyordu. Onlara göre Lula da Silva seçimden men edilmek, saf dışı bırakılmak istenmişti. İşte Lula da Silva hapisten çıktı, tekrar aday oldu ve şimdi Brezilya'nın yeni lideri. Türkiye'de dahil olmak üzere çok sayıda gazete, çok sayıda medya kuruluşu Lula da Silva'nın başarısını inceliyor. Mesela Bir Gün Gazetesi Türkiye'den demiş ki bütün dünyadaki solcular için önemli dersler barındırıyor. Şu ifadeler kullanmış. Lula'nın seçilmesinin de gösterdiği gibi neoliberal politikaların mahkum ettiği ekonomik, politik, sosyal krizin derinleştiği, işsizliğin kol gezindiği bu iklimde kitleleri harekete geçirecek bir dinamizm yaratmak solun elinde. Tüm eksiklik ve yanlışlara rağmen umutlanmak, sevinmek için pek çok neden var. Eşitsizliği gidereceğini, sosyal devleti geri getireceğini, kamusal politikalara ağırlık vereceğini dillendiren Lula'nın rüzgarın yönünün değişmesiyle birlikte nasıl hareket edeceği merakla bekleniyor. Espresso, Polonya gazetesi hareket alanı çok dar diyor. Çünkü Ulusal Kongre ve Senato seçimlerde alışılageldiği gibi sağın kontrolünde. Dolayısıyla Espresso'ya göre Lula da Silva'nın hareket alanı giderek daralacak. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen. Kısa bir müzik molasının ardından Dünya Bunu Konuşuyor kaldığı yerden devam edecek.
Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. 8 Kasım Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ara seçim. Ara seçimler önemli. Zira burada çıkacak tablo hemen hemen genel seçimleri de etkileyecek Amerika Birleşik Devletleri'nde. Hiç şaşmadı. Ara seçimlerde kaybeden genel seçimlerde de kaybediyor. Şimdi Amerika'daki tartışma konusu bir ekonomi. Yükselen enflasyon, bununla birlikte ABD'nin Ukrayna'daki krizdeki rolü. Zira petrol fiyatları bir anda tavan yaptı. ABD Başkanı Joe Biden, Suudi Arabistan ve diğer OPEC üyelerinden petrol fiyatlarını düşürmesini istemişti. Ancak OPEC üyeleri petrol üretimini kıstı ve fiyatları yükseltti. Yani tam tersi oldu. ABD Başkanı Biden da petrol üreticilerine seslendi. Kendi ülkesindeki petrol üreticilerine seslendi. Sizler de dedi devasa karlar elde ediyorsunuz. Ben de bir kapitalistim ancak bu kadarı da fazla. Şimdi seçimlere hazırlanırken diğer taraftan da bir uyarıda bulunuyor. Seçim sonuçlarını kabul etmemek aynı zamanda ABD demokrasisi için bir ihanet anlamına gelir mesajı veriyor Biden. Birçoklarına göre Biden aslında seçimi ekonomi ve enflasyon tuzağından, enflasyon ikileminden çıkartıp demokrasi ve otokrasi arasındaki mücadeleye indirmek istiyor. Bakalım Avrupa basınında ABD seçimlerine dair neler konuşulmuş. Vejani List Trump'ın Amerika'sı geliyor ifadelerini kullanmış. Her daim başbakanın görev süresinin tam ortasında gerçekleşen kongre seçimleri, Beyaz Saray'ın mevcut sakini ve partisi içinde bir tür cezalandırma niteliğinde. Dolayısıyla bu seçimlerde de Biden için bir görev onaylamasına dönüştü. Nasıl liberal Amerika 2 yıl öncesinde seçimlere hazırlanıp kazanıyorsa, yakın tarihin en liberal programlarından birine sahip bir başbakanı Beyaz Saray'a gönderdiyse, muhafazakar, köktenci ve milliyetçi Amerika'nın ya da özetle Trump'ın Amerika'sının da önümüzdeki seçimlerden zaferle çıkabileceğini hesaba katmak gerekiyor demiş. Yeni Şafak gazetesinde bir yazı vardı hafta içerisinde. Onu da notlarımız arasına aldık. Ukrayna'ya yönelik yardımlar gerileyebilir tahmininde bulundu gazete. Şu ifadeler kullanıldı. Trumpçı Cumhuriyetçiler Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya askeri ve ekonomik yardımlarının sınırlı tutulması gerektiğini savunuyorlar. Trumpçılara göre Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla ilgili değil. Temsilciler Meclisi azınlık lideri Kevin McCarthy, ABD'nin ulusal borcunun 31 trilyon doları bulduğuna dikkat çekerek ara seçimlerde Cumhuriyetçilerin çoğunluğu kazanmaları halinde Ukrayna'ya yardımların kısıtlanabileceği mesajını verdi.
Radikalleşme tehdidi artıyor diyor Alman basını. ABD'deki kutuplaşmaya işaret ediliyor. Şu değerlendirmeler var. Asıl trajedi demokratların inatla seçim sistemindeki çarpıklıkların ve genellikle parti politikaları doğrultusunda belirlenen seçim bölgeleri meselesinin üstesinden gelebilecek ılımlı ve makul isimlerden oluşan geniş bir ittifakı kuramaması. Demokratlar beklendiği üzere seçimlerden kayıpla çıkarsa aşırılık yanlısı cumhuriyetçiler stratejilerinin güçlendiğini hissedecek ve dolayısıyla Amerikan iç siyasetinde radikalleşme hız kazanacaktır. Şiddet yanlısı aşırılıkçı bu durumu hedeflerinde kendi yöntemlerine ulaşmak isteyen bir davet olarak göreceklerdir diyor Alman basını. Yani özetle seçimler aşırılıkçıların bir davetiyesi, bir aracı haline gelebilir deniyor. Gündemin son maddesi tahıl anlaşması. Rusya tahıl anlaşmasından hafta içinde çekilmişti. Neden çekilmişti? Rusya'nın İstanbul Başkonsolosu yaptığı açıklamada birkaç noktaya işaret etti. Bunlardan ilki kendilerine dönük saldırının tahıl koridorundan geçen gemilerden geldiğiydi. İkincisi, tahıl koridorunun sadece Ukrayna'nın işine yaradığı noktasında bir istemleri vardı. Çünkü Rusya'nın tahıl üretimi Ukrayna'dan fazla, ancak Rusya'nın tahılları hala limanlardan çıkış yapılamıyor. Üçüncü bir eleştiri ise bu tahıl anlaşmasının özüne ilişkindi. Çünkü tahıl anlaşması gelişmekte olan ülkeler ve yoksul ülkeleri aslında sevindirmek için tasarlanmıştı. Ancak gelinen noktada en fazla payı İsrail, Birleşik Krallık, Avrupa Birliği ve Güney Kore aldı. Sudan, Etiyopya gibi bölgeleri ise %3 oranında tahıl gitti. İşte buna da karşıydı Rusya. Dolayısıyla anlaşmayı askıya aldı. Askıya aldı önemli çünkü hala Rus güçleri, yani bu müşterek merkezli tahıl koridoru için çalışan İstanbul'daki müşterek merkezde bulunmaya devam ettiler. Rusya bu personelini geri çağırmadı. Dolayısıyla bir açık kapı bırakmıştı. İşte bu açık kapıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomasisi girdi ve nihayetinde tahıl koridoru tekrar devrede. Tahıl koridoru aynı zamanda Türkiye'yi bir tahıl merkezi yapabilir mi? Hatırlayacak olursanız Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Türkiye'yi bir gaz merkezi yapmaktan bahsetmişti. İşte şimdi de bir tahıl merkezi yeniden gündeme gelebilir. Türkiye tahıl merkezi olursa Rusya'nın tahılları da Türkiye üzerinden diğer ülkelere satılabilir, yaptırımlar aşılabilir. Bununla birlikte Türkiye'nin yönettiği bir tahıl merkezine yoksul ülkeler, gelişmekte olan ülkeler adına da şüphesiz ki faydalı olacaktır. İlerleyen zaman diliminde Türkiye bir gaz merkezi artı tahıl merkezi mi olacak, yaşayarak göreceğiz. Değerli CRI Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen. Bu haftalık Dünya Bunu Konuşuyor'un sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.